Bay Shiva Shankar, nasılsınız?
Ben iyiyim Bay Raghav.
Umarım partide eğleniyorsunuz. Anne, bu Bay Shiva Shankar, iş ortaklarımızdan biri. Bu da Jaya Rao, annem.
Merhaba hanımefendi.
Bu da kız kardeşim olur.
Merhaba.
Anne sakın sıkılma, hemen döneceğim. Gelin, sizi misafirlerle tanıştırayım.
Evet tabii.
Bu parti ve her şeyin biraz garip olduğunu hissetmiyor musun? Anne, ne düşünüyorsun?
Ben Pallavi'yi düşünüyordum. Umarım iyidir.
Alo, avukat mı? Ben Pallavi. Size bir şey sormak istiyorum.
Vay Bay Raghav, güzel süslemeler yapmışsın. İlk kez böyle büyük bir ev partisi düzenliyorsun.
Tabii ki. Bunca yıldan sonra evim tekrar mutlulukla dolu.
Eşiniz nerede Bay Raghav?
Evet, lütfen bizi eşinizle tanıştırın. Bu partiyi onun şerefine verdiğinize eminiz.
Ha, onu buraya çağırayım.
Alo.
Pallavi, misafirlerim burada seni bekliyorlar. Aşağı indirmek için özel bir davet mi göndereyim yani? Hadi.
Patron, misafirler yengemle tanışmak istiyor. Ne zaman gelecek?
Yakında burada olacak. Ona annemle misafirlerimiz yüzünden biraz önem veriyorum. Böylece misafirlerimiz sözde karımı görmezden geldiğimi sanmasın. Aksi halde bu konu Haydarabad gazetelerine manşet olacak. Farhat, ne oldu ışıklara? Git kontrol et.
Herkese merhaba.
Yine hangi oyunu oynuyorsun sen?
Biliyorum ki hepiniz beni heyecanla bekliyorsunuz. Bayan Raghav Rao ile tanışmak istiyorsunuz. Standartları olan, toplumda saygı gören birinin karısı kim merak ediyorsunuz. Peki ne bekliyorsunuz? İşte geliyorum. Bayan Pallavi Raghav Rao.
Bu bir tören mi?
Neden beyaz sarı giyiyor?
Neden beyaz sarı giyiyor? Bay Raghav Rao'nun karısı değil mi o?
Neden beyaz sarı giymiş?
Sadece dullar beyaz sarı giyer.
Neden beyaz sarı giymiş?
Düğün gününde beyaz sarı
Madem evlisin neden beyaz giyiyorsun?
Düğün gününde
Beyaz sarı mı giymiş o?
giymek nasıl bir tören?
Niye
Düğün gününde
neden böyle
böyle bir şey yapmış?
Bayan Rao
böyle giyinir mi?
giyindi ki?
neden beyaz sarı giyiyor?
Sen anladın mı?
Affedersiniz. Bu bir şaka mı Pallavi? Niye beyaz sarı giyiyorsun? Bu parti annem ve Kirti için. Onlara zarar vermeyi sakın düşünme. Yoksa git üstündekileri değiştir. Ne bakıyorsun? Ne dedim sana? Git ve üstünü değiştir. Kavga etmek için yeterince zamanımız ve alanımız olacak. Ama burada bir olay çıkarma. Beyaz sarı ne demek biliyor musun sen?
Sen bunu bir dula mı söylüyorsun?
Dul mu?
Sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi rol yapıyor. Artık bir dulla evlendiğine göre onun görünüşünü de kabul etmek zorundasın.
Sen, sen ne diyorsun?
Doğruları. Ben dulum. Deshmukh ailesinin dul geliniyim.
Onların kızı değil misin?
Beni kızları olarak görürlerdi. Ama sen hayatıma girdiğinde işte bunların hepsini mahvettin. Bırak kızları olmayı, beni iyi insan olarak bile görmüyorlar. Senin yüzünden bana saygı duymuyorlar. Şimdi tüm dünyanın seni küçümsemesini sağlayacağım. Senin yüzünden ailem beni görmek bile istemiyor. Şimdi sadece bekle. O gün uzak değil. Sonunda herkesin senden iğrenmesini sağlayacağım. Jaya teyze...
Önce söyle bana kızım, bizim için çok mutlu bir gün. Ama beyazlar giyinmişsin.
Sadece birkaç dakika daha. Jaya teyze her şeyi öğreneceksin.
Patron, ışıkları kim kapattı bilmiyorum ama hemen açtırdım.
Farhat, Pallavi dulmuş. Bunu biliyor muydun?
Hayır patron.
Umarım Pallavi anneme evliliğimiz hakkındaki gerçeği söylemez. Hey sarı dükkanı.
Raghav, kendine hakim ol. Onun adı Pallavi.
Üzgünüm anne. Pallavi, git ve kıyafetlerini değiştir.
Merhaba hanımefendi. Ben Haydarabad gazetesinden Suraç. Bayan Pallavi, sizin ve Bay Raghav'ın ani düğün haberi karşısında tüm şehir şok oldu. Herkes bunun nasıl olduğunu bilmek istiyor. Neden beyaz sarı giyiyorsunuz efendim, söyler misiniz?
Affedersiniz beyefendi. Hanımefendi kıyafetini değiştirecek. Daha sonra gelirsiniz. Pallavi, sen git ve şu sarini değiştir.
Değiştirmeyeceğim Raghav. Bu beyaz sarı benim kimliğim. Beyaz benim en sevdiğim renk. Bu benim kimliğim.
Peki neden değiştireyim? Ve Bay Suraç, size Raghav ve benim hikayemi anlatacağım. Aslında buradaki herkes hikayemizi duymaya çok hevesli. Ve Jaya teyze, bilmek istiyordun değil mi? Raghav ve ben nasıl evlendik? Neler oldu? Herkese anlatacağım.
Umarım söylediklerini duyduktan sonra başımı eğmem gerekmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.